Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrah. Bugün sizlerle beraber bir drift oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar drift oyunu benim hoşuma gitti. Hoşuma giden oyunlarından videosunu almayı düşünüyorum artık arkadaşlar. Drift oyunu bayağı hoş bir drift oyunu arkadaşlar. Levelleriniz falan var. Araba leveliniz falan var arkadaşlar. Şöyle oyunu size kısaca tanıtayım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar araba alabilmek veya da teker alabilmek için leveliniz olması lazım arkadaşlar. Mesela şu anda benim arabam 4 seviye istiyordu arkadaşlar galiba. Yani şurada, pardon. Tam şurada şu bölüm profil herhalde o da sürücü. Sürücü diyelim sana. Sürücünüz 4 level olması lazım arkadaşlar. Benim şu an 4 level ve bu arabayı alabilirim. Mesela şu arabayı alabilmek için sürücümüz 5 seviye olması lazım arkadaşlar. Sonra alabiliyoruz arkadaşlar o arabayı. Ondan sonra arkadaşlar lastik alanı var. Lastiklerinde bir sürü etkisi var arkadaşlar. Mesela daha iyi kaydırıyorsunuz vesaire. Yere daha iyi tutunma galiba. Yani şöyle göstereyim. Yani mesela dayanıklılık 50 veriyormuş. Yol tutuş 48. Lastik dumanı 54. Yani mesela böyle arkadaşlar. Ondan sonra motoru güçlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde bunlar da araba leveline göre. Araba leveli de burada arkadaşlar. Bir de lastik aşınma şeyi var arkadaşlar burada. Mesela şu anda benim lastiğim %100. Bir de burada arkadaşlar arabanın rengini istediğiniz gibi yapamıyorsunuz ama oyunun size verdiği şu şekilde desenler var. Onları takabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel desenler. Mesela bu desen bayağı hoş desen. Ondan sonra jantlar var arkadaşlar. Aynı şekilde bakayım levelle miydi bunlar da? Aynen. Bunlar da araba leveli arkadaşlar. Şöyle bakalım bir jantlara. Güzel, hoşuma giden olursa alırım belki. Para kasmak orta derece arkadaşlar. Şu anda benim 19.000 var. Yani kolay para kasılıyor galiba. Yani çok oynarsanız kolay para kasarsınız arkadaşlar. Hani şöyle isterseniz oyunu göstereyim size arkadaşlar. Sürdü arkadaşlar. Burada arkadaşlar istediğiniz gibi dönebiliyorsunuz yani süresiz. Burası arkadaşlar rekabetçi arkadaşlar. Yani oyunun size verdiği botlar mı diyeyim? Aynen botlar. Botlara karşı şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Yarışıyorsunuz. Bu da arkadaşlar süreli. İsterseniz şöyle yani şu rekabetçide bir yarışalım arkadaşlar.
Hadi açılırsa tabi. Evet. Açılıyor. Arkadaşlar sınavlarım olduğu için video yükleyemiyordum. Kusura bakmayın arkadaşlar. 15 abone olduk olacak. Olduk arkadaşlar neredeyse. 14 aboneyiz. 15 abone olursak ne mutlu bize. Evet arkadaşlar, oyun böyle arkadaşlar. Oyunun sesi fazla gelmiyordur inşallah size. Arkadaşlar daire çizerek her türlü level atlarsınız. Ama size tavsiyem daire çizmeyin. Oyunu zevkine göre oynayın arkadaşlar. Yani drift çekmek için oynayın arkadaşlar oyunu. Ve şurada hemencik hız ibremizin altında 3 tane kare var arkadaşlar. Eğer o 3 kare hepsi turuncuysa arkadaşlar, ekranı şöyle sağa çekerseniz turbo açılıyor arkadaşlar. Şöyle. Bayağı da cool hızlaması var. Eğer sola doğru çekerseniz de arkadaşlar yavaşlıyor. Yani yavaş modu alıyor arkadaşlar. Ve şurada kamera modu var arkadaşlar. Ve mesela şu anda biz birinci olduk arkadaşlar. Ondan sonra video izleyerek para bir miktar ya da motor güçlendirmeye %30 indirim falan filan geliyor arkadaşlar. Oyun bayağı zevkli arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ederim. Google Play'de var arkadaşlar. Oyunun ismini videonun sonunda gösteririm arkadaşlar. Değişik bir ismi var oyunun. Bakayım buralarda yazıyor mu lan? Mesela yazıyorsa görsün. Mesela arkadaşlar %26 oldu lastik aşımamız. Onda evet, mesela şurada da profilimiz var. Evet arkadaşlar, küçük bir oda baskını yedik, hemen geldim arkadaşlar. Mesela işte burada istatistiklerimiz gözüküyor arkadaşlar. 43 oyun. En iyi puanım 6068'miş. Bir oyunda en fazla kazandığım 1400'müş. Ortalama her oyun kazanmam 995'miş. Toplam kazandığım para 37.000'miş. En yüksek RP 690. Ortalama RP <clears throat> 442. Toplam RP 16.000. RP'lerin ne işe yaradığını hala çözmüş değilim arkadaşlar. Benim gözümde hiçbir işe yaramıyor. Evet arkadaşlar, size şöyle göstereyim. Kapışmaymış arkadaşlar bu. Bu neymiş? Serbest sürüş. Hayır. Serbest sürüş bu arkadaşlar. Allah Allah. Evet, kapışmayı göstereyim arkadaşlar size. Kapışma arkadaşlar çok zor. Yani inanılmaz zor yapmışlar kapışmayı arkadaşlar. Size daireler veriyorlar arkadaşlar. O dairelerin içinden çok hızlı geçmeniz lazım. Ne kadar hızlı geçerseniz o kadar, yani ne kadar hızlı bitirirseniz o kadar çok yıldız veriyor arkadaşlar. Mesela 16 saniyede bitirirsem 3 yıldız alacakmışım. Ben 25 saniye, tam 25 saniye bitirmiştim. Tam aracın şuradan nerede olduğu gösteriyor arkadaşlar. Bir dakika. İşte böyle arkadaşlar, size gösterilen yerden geçerseniz, bakayım kaç tane olduğu yazıyor mu? Yazmıyor galiba. Araba çok kaydığı için arkadaşlar. Mesela 23 saniyede yaptım arkadaşlar. Herhalde şurada dönmeseydim daha hızlı yapabilirim belki de. Yok arkadaşlar, olmuyor ya. Çok zor. Bayağı zor. Bir daha deneyelim isterseniz. Yani bak, 16 saniye bitirmemiz çok imkansız gibi bir şey ya. Buna hız yapmadan yapalım arkadaşlar. Şöyle. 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 O 20 saniye. Lan imkansız değilmiş. <laughs> Evet arkadaşlar, 2 yıldız aldım. Ama bayağı zor zoruna aldım arkadaşlar. Ve sizinle beraber ikinci levele bakalım nasılmış ikinci level. Evet, ikinci levele bakıyoruz. O 28 saniyede bitirirsek 300 alacakmışız. Oğlum ne kadar zor bir şeydir ki. Lan lan. Evet, şimdi anlaşıldı neden 28 saniye istediği. Tabi şöyle birazcık oyun sesini kısayım. Bunların yerlerini ezberleyince daha kolay olur arkadaşlar. Yani ne zaman nereye gideceğimizi ezberleyince daha kolay olur tabii ki de.
Oğlum oyuna bak. Şöyle değişik kamera açılarını göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde kamera açısı gösteriyor da. Böyle de oynanmaz herhalde bu. Yani daha okun nereye gösterdiğini bile göremiyoruz. Şöyle bir açı var. Birazcık üstünde. Evet. Şöyle bir açı var. Lastikten. Şöyle hemen önünden. Ve tam şöyle arkadan arkadaşlar. Ve böyle biraz da geriden. Ve sonra da şey işte. Ana. Diğer bölüme geçmek için şey istiyormuşuz. Free. Lastik yok yok bu anda. Lastiğimiz yıpranmış arkadaşlar. Mağazaya gidelim. Lastiğimiz patladığında arkadaşlar oyun bedava size lastik veriyor arkadaşlar. O yönden hiç sıkıntınız olmasın. Ama parayla bir lastik aldığınızda arkadaşlar o size tek kullanımlık bir şekilde geliyor arkadaşlar. Ve fiyatı da gayet ucuz arkadaşlar. Şu anda ben 200 altın vererek, işte 200 para vererek yeniledim arkadaşlar. Ama aşınınca size zaten şeyi veriyor arkadaşlar. Şöyle beyaz lastik var, çok hoş. Alalım hatta. Evet, aldık. Şöyle geri gidelim ve sürelim. Evet, 2. 2'yi bir daha deneyelim. Bakalım bu sefer nasıl yapacağız. Yavaş yapacağız arkadaşlar bunu, yoksa başka türlü olmaz. Ve de bundan sonra bir de serbest sürüşü göstereyim. Sonra videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar ne kadar çok abone olursanız benim o kadar çok video çekmeye hevesim daha çok geliyor arkadaşlar. Ben sizin için video çekiyorum arkadaşlar. Bir de hobi olarak video çekiyorum arkadaşlar. Evet. Eyvah. Oğlum lastik bayağı fark ediyor la. Evet arkadaşlar şöyle gidelim. Oha. Evet arkadaşlar. Lastik almanızı tavsiye ederim.
35 saniyede yaptık arkadaşlar. 2 yıldız aldık. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2 yıldız aldık. Lastik sayesinde bayağı işlev gördü. Bayağı işlev gördü hatta. Ve size son olarak serbest sürüşü göstereyim arkadaşlar. Ve oyunun birkaç tane ayarlarını göstereyim arkadaşlar. Oyunun ismi Blueprint değil arkadaşlar, o reklam. Yani Blueprint yazarak çıkmaz yani, onu söyleyeyim. Şöyle kısaca bir serbest sürüşü de göstereyim. Test sürüşü ya da. Biraz da hastayım arkadaşlar. Sesinden anlaşılıyordur. Minecraft videosu çeksem diye düşünüyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle Minecraft'ın lastik... He he de geç. Evet arkadaşlar, işte burası da böyle. Süre yok. Süre normalde şurada oluyordu. Süre yok. O yok, bu yok, şu yok işte arkadaşlar. Böyle dilediğiniz gibi şey yapabiliyorsunuz. Drift yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunda 8 çizme var arkadaşlar. <clears throat> Zaten şurada neye göre puan aldığınız yazıyor arkadaşlar. Mesela 8. 8 çizerek puan aldık. Ondan sonra şöyle yandaki engellere teğet geçerseniz yakın, bir dakika bakalım. Çarptık. Mesela şurada engele yakın geçtiğimiz için 500 puan verdi. Evet, çarpmasak tabi daha iyi olacak. Hiç oyun sesi fazla gelmiyordur ya. Şöyle bir de bir şey deneyeceğim şu anda, bir sıfır çizerek arkadaşlar çok kolay bir şekilde şu nitronu doldurabilirsiniz arkadaşlar. Bakın çok kolay bir şekilde doluyor. Sıfır çizerek. Evet, bir kereden sıfır çizersek dolacak. Aynen öyle. Evet, şimdi bir şey deneyeceğim. Şuraya bir gideyim. Evet, el freni çekmeyi denedim arkadaşlar. Ben yapamadım, siz yaparsınız artık. Evet, oyun bayağı eğlenceli ya. Bayağı vakit geçirilir arkadaşlar oyunda. Gördüğünüz gibi sadece yani çok gerçekçi yapmışlar oyunu arkadaşlar. Yani benim bayağı hoşuma gitti.
Oba. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı ve gördüğünüz gibi lastik patladı arkadaşlar. Kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her gün video yüklemeye çalışıyorum arkadaşlar. 6 gün video yükleyemedim, kusura bakmayın, sınavlarım vardı. Evet arkadaşlar, bir de size şöyle lastik patlayınca bir de dur lan, araca gidelim. Lastik patlayınca geri verdiğini size göstereyim arkadaşlar. Ama en oyunun ilk verdiği lastiği size bedava veriyor arkadaşlar. Onu unutmayın. Yani aldığınız lastiği size geri vermiyor. Evet arkadaşlar, bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lastiğiniz ücretsiz takılı diyor arkadaşlar. Tamam deyip geçin. Şurada bir şey açıldı diyor. O ne? Şurada 2 var. O ne bilmiyorum. Mağazada göstereceğim bir şeyler var mı? Şöyle arabaları göstereyim arkadaşlar. Küçük resimlerinden. Evet. Şöyle arabalar var arkadaşlar. Level 120'ye kadar giden arabalar var. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.